Grafiğimiz Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'la başlıyoruz. Evet, hisse senedi piyasası e, takipçileri diyor ki şu anda Borsa İstanbul'u takip eden tüm izleyicilerimiz, hocam hiç açma ekranı, grafiği kapat. Ne sen bize dokun ne de biz sana dokunalım diyorlar muhtemelen. Efendim evet, sıkıntınızı paylaşıyorum sizinle beraber ama yapacak bir şey yok. Hatırlarsanız birkaç hafta önce, hatta bir ay kadar önce e, demiştik ki burada bir artık düşüş serüveni başlıyor Borsa İstanbul için. Yani şu yukarı çıkarken ki şu bölgeden ekranın sol tarafında bakın. Şu rallili günler artık ne yazık ki bitti şu an itibariyle ki bunu uzun zaman önce söylemiştik. Bakın şu zirveyi yaptıktan sonra buraya geldiğinde endeks, demiştim ki kıymetli izleyenler, ben endekste yeni bir zirve ve zirveler beklemiyorum. En iyi ihtimal bu zirveyi bir test edecektir. Belki bunun üstüne biraz atar ama bu ne yazık ki büyük yatırımcıların mal çıkışı olarak kullanılır ve küçük yatırımcı işte tekrardan endeks zirveyi zorluyor, hisseler yukarı doğru çıkacak, para kazanacağız diye umutlanıp ne yazık ki yukarılardan mal almaya başladılar. Burada uyarılarımızı yaptık. Hatta birkaç hafta önce demiştik ki bir yeşil yükselen trendimiz var, bakın burada. Bu aylar sonra kırıldı. Yükselen trend kırılması demek ne yazık ki düşüş senaryosunun artık fiiliyata geçmesi anlamını taşıyordu ki ondan sonra tabii haber bazlı da biliyorsunuz tekniği bir de haber destekler, haberi bir de teknik destekler. Bunu unutmayın borsada. Şimdi şunu diyebilirsiniz, hocam eyvallah tamam teknik düşüyor dedi ama biz pazartesi günü sabah gözümüzü bir açtık. Japon borsası eksi on iki. Güney Kore borsası eksi altı, Japon borsası, Çin borsası hakeza öyle. Yani dolayısıyla bir resesyon endişesi, üçüncü Dünya Savaşı, ne bileyim o tür sıkıntılar da oluştu. Haber bazlı da bir düşüş var mıydı? Evet vardı, doğru. Ama az önce de söylediğim gibi teknik haberi haber tekniği bazen destekliyor. Ve teknik anlamda düşüş zaten haberle de beraber kendini aşağı doğru atmış oldu. Onu da söylemiş olalım. Peki ne olacak? Kapanış itibariyle buradaki dokuz bin sekiz yüz yirmi iki bölgemiz önemli bir bölge. Bu bölgenin altındayız. Şimdi dokuz bin yedi yüz bölgelerindeyiz. Fakat henüz bu destek bölgesini terk etmiş değiliz. Artık on bin yüz altı bizim için direnç. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hafta içerisinde neler yaşandı geçtiğimiz hafta içerisinde on bin yüz altının direnç olduğunu burada görmüş olduk. Şimdi teknik analizi görüyorsunuz değil mi kıymetli izleyenler? Yani bu fiyat burada duruyorsa ben durdurmuyorum bu fiyatı. Bakın teknik durduruyor. Durduğu için de karşılığı bu. Evet, on bin yüz altı bölgesinde biz ne yapıyoruz efendim? Ee, bir dirençle karşılaşıyoruz. Daha önce destek olarak çalışan bölge ve bu dirençle beraber tekrardan kendini alt bölge desteğe kadar indiren bir endeks grafiği var. Ne yazık ki. Yukarıda bir gap boşluğumuz hala var. Bu yükselmeyeceği anlamına gelmez. Fakat ne zaman?
on bin yüz sekiz aynı direnç bölgemizin bulunduğu bölge. Şu anda yirmi ortalamamız. Benim açımdan bakın. Kabul edersiniz etmezsiniz, inanırsınız inanmazsınız ama on bin yüz sekiz bugün itibariyle konuşuyorum. Bakın yeni haftada on bin yüz sekiz bölgesinin üstüne çıkmadan, üzerinde en az bir günlük kapanış almadan Borsa İstanbul'da yön yukarı diyemeyiz değerli izleyenler. Ha, yön aşağı diyebilir miyiz? Şimdilik onu da söyleyemiyoruz. Çünkü bakın burada bir mal toplama süreci henüz başlamamış ama böyle bir algı oluşuyor yavaş yavaş. Bunun da sebebi ne? Düşerken değerli izleyenler birazdan hisselerle beraber bakacağız. Hisseler o kadar çok düştü ki çıkmayan hisseler daha da çok düştü. Yani onlarla beraber düştü diyelim daha doğrusu. Dolayısıyla hisse fiyatları çok uygun. Yani hisselerin fiyatları gayet uygun seviyelere geldiği için şimdilik biz düşüş devam eder diyemiyoruz, demiyoruz. Yani umarım öyle bir şey olmaz. E, tabii Viop'ta short tarafta olanlar bize kızmasınlar lütfen. Ama bu bölgede yeni bir yükseliş hareketinin başladığından söz edemeyiz. Ne zamana kadar efendim? Ne dedik? on bin yüz sekiz bölgesi, on bin yüz altı, şu an yirmi ortalaması hemen hemen burada. on bin yüz altı, on bin yüz sekizin üstünde en az bir günlük kapanış alacak ve Borsa İstanbul ondan sonra yeniden bir harekete başlayacak. Peki değerli izleyenler, on bin yüz sekizin üstüne çıktı. Bir günlük kapanış aldı en az. Tabii iki günlük de olabilir. Ondan sonra yeni bir zirve gelir mi? Ondan sonrasına ondan sonra bakacağız. Şimdi çünkü bundan sonrası artık böyle falcılığa döner. Gerek yok değerli izleyenler. Bakın biz teknik analiz yapıyoruz. Analiz. Analizimiz bu. Ama ondan sonra şöyle olur, böyle olur. Görmediğimiz bir şeyi söylemek falcılığa girer. Bu da bizim işimiz değil. Yani insanlar karıştırmasın da biz falcılık yapmıyoruz. Geleceği okumuyoruz. Biz geçmiş fiyat hareketliliğinden gelecek fiyat hareketliliğine dair bir analizde bulunuyoruz. Ama yakın gelecekle ilgili, çok uzak gelecekle ilgili değil. Ha, çok uzak gelecekle ilgili bir şey söyleyeyim size çok istiyorsanız. Evet. Endeks on binin üstüne çıkacak, on beş bini görecek, yirmi bini görecek. Ama ne zaman? Değil mi? Bir de işin bu tarafı var. Onun için çok fazla karıştırmamak lazım mevzuyu.